Sırada geri döndük arkadaşlar. Diğer video
Kaç saat olmuş?
756.
Gerçekten söylesene.
Bakayım. Şimdi yapacağız.
Ne oynayacağız?
Arkadaşlar Kerem osursa uzun tabakası denilir mi?
Lan hala videoda mıyız?
Evet.
Tamam.
Mal. Sözümü geri aldım mı?
Bu kaçıncı bölüm?
İkinci. Ben başta zaten şey yazacağım oğlum, ben ikinci bölüme şey yazacağım.
Gel aç lan gel.
Vincent, help me out here.
İkinci bölüm devam. Aa,
Arkadaşlar bu arada gerçekten bir like gelse bile biz devamını çekeriz. Hatta like gelmese bile çekeriz. Umurumuzda değil. Like falan.
like atmazsanız da ayıp ettiniz.
Ya hayır, ayıp etme değil. Canınız sağ olsun da like atsanız daha iyi olur.
Evet, daha iyi olur canımız sağ olsun atmazsanız.
Fugitives are still
O zaman canımız sağ olsun deyip atanlar.
the state police.
Onun avradını.
O zaman arkadaşlar şöyle düşünmeyin.
Shotgun
O zaman arkadaşlar like atmazsanız canınız sağ olsun falan yok hocam.
Don't you worry any. Those two fools come around here, they'll get a taste of old Texas.
Siz en iyisiniz. Arkadaşlar şu pompalı tüfek Kerem'in götüne girsin diyenler.
Hey, I say we take them out.
mermileriyle birlikte.
It's a whole couple. We can't do that.
Oho patlar ama.
I don't mean it like that, man. I mean we tied them up or something. We really need to change clothes.
Kamiyo yani.
We can't walk around like this.
Kamiyo ya. Kamiyo ya.
I don't like it. It's better to get them out of the house.
What you have in mind?
Kamiyo. Arkadaşlar ben oynayamam ki şu an.
See that barn over there?
Yeah?
We release the horses.
Release the horses. How's that gonna help?
Trust me, I'll be forced to go get them back.
Kimin seçeneğini seçeceğiz?
Bence direkt şey arkadan girelim.
Gel o zaman.
Okay then. Front door should be on the other side.
Yeah, let's go. Come on.
Serdar.
Hey, stay low.
Sen burada dur orospu çocuğu, ben gideyim.
Hey, we can climb up here.
Bir saat telefon çalıyor, aşkım arıyor da.
They'll definitely see me if I go closer than this.
Arkadaşlar biraz bebeğim. Bebeğiyle her anne.
What in the... Behind you! One of the fugitives!
What the hell? Stop right there.
Ananı sikeyim.
Ya arkadaşlar geç rüzgarla oynamıyorum ben.
Ya
Emanetsiniz.
şimdi ben seni banlasam. Dalin ben. Arkadaşlar bakın dün annemle AVM'ye gittik gratis'e.
We could use this to
Aa evet, bakın bana bir fotoğraf attı arkadaşlar. Yüzüne ruj sürmüş.
Kanka evde şey var. Kanka ben ne aldım biliyor musun? Orada ben Dalin bebek kolonyası gördüm. Tüm paramı ona harcadım.
Ne kadar verdin? Amına koydum malı.
70 lira verdim ona.
What's that?
Senin online kafanı sıçayım.
Is someone upstairs? Oh no, I better call the police.
Dur dur orospu dur dur gel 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 orospu gel. Gel gel buraya gel. Bu bacını s**.
One of us better hurry down there and stop her.
Oh shit. Okay, no problem. One of us has to stop her.
The phone is acting up again, honey.
I know you're up there.
Selam dayı.
Kanka dur geliyor.
Aa ben ne yapacağımızı biliyorum.
I'm not getting a dial tone. I'll try again.
Move a muscle and you're dead, scum.
Lan böyle değil miydi bu?
Stay right there.
Oğlum arkadan sen gelecektin.
Senin kafanı yiyor. Orospu.
Abi ama böyleydi bu ya.
Ölüm sayıcı koysana kanka, ölüm sayıcı. Kaç kez öldük.
We could use this to climb up.
Ölmedik. Şu an öldük sayılmıyor.
Sayılıyor amına koyayım. Ya yakalandık, kaç kez yakalandık hadi. Kaç kez yakalandık.
Tamam bir 12 kez falan yakalandık.
Amına koyayım ya.
6-7 kez.
Ya biz noobuz amına koyayım. Gerçekten noobuz. Dur bekle bekle bekle.
Yo.
Tamam.
What's that? Is someone upstairs? Oh no, I better call the police.
Tamam ben oynamıyorum aga.
Ya.
One of us better hurry down there and stop her.
Gitme.
Oh shit. Okay, no problem. One of us has to stop her.
The phone is acting up again, honey.
Hani bal demek değil mi lan?
I know you're up there.
İn aşağı şimdi he. İn aşağı.
Ha, onu döveceğim ben. Onu döveceğim ben şimdi.
Tamam hadi.
I'm not getting a dial tone. I'll try again.
Hızlı ol hızlı ol.
Bu kadar iyiydi.
Ben bakıyorum. Hadi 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 koş koş.
Still nothing. I'll keep trying.
Give up and come on down. I got a gun.
Kadın görmedi seni. Yakala orospu.
Damn criminal! You're gonna pay for this.
Careful.
Just
<laughs>
Hepiniz
calm down, you're gonna be fine.
They can't get away with this.
öleceksiniz.
Look at us.
We're not gonna hurt you, I promise. We'll be out of here in no time.
Damn criminals.
Of. Kanka almış şu tüfeği.
All right, let's find some new clothes.
Yapıyoruz oğlum bu iş.
Yeah, and I saw a truck in the other barn.
Yapıyorsun bu sporu.
We should check it out.
Good idea.
Burada oyunlar falan oynayalım. Burada çok güzel oyunlar var arkadaşlar. Ananızı.
My wife always says that I don't look good in hats. I prove her wrong.
Sana layık olan şu yandaki ha.
Oh.
<laughs> I look like a hillbilly.
Ben böyleyim hocam.
Bak sen busun.
Hey, Leo, there's a wardrobe here.
Dur üstümüzü değiştir.
Let's change.
Elim. Sonra buradan go to the bed.
Sonra
Oh, hayır hayır kapatma.
go to the bed.
Kapatma lütfen.
<laughs>
Lütfen. Yalıyor. Onun kim?
Kanka biz Mert'le bir şey fark ettik.
İşte çekin.
Şu karavan bölümüne gidelim, sana bir şey göstereceğim.
Ya kanka onu biz de sen şey mi? Kanka söylesene bir.
Sen söyle, sen söyle. Sıkıntı yok.
Sen söyle hadi sen söyle.
Sen söyle sen.
Hadi hadi.
Kerem niye çıkıyorsun? Ya Kerem of oynayacağım. Oynayacak. Kesin şeyle oynayacak arkadaşlar bu.
Sen söyle.
Neyse. Kanka gel piyano savaşları.
Ya arkadaşım bak ben bu banjoyu çok iyi çalarım.
Hard'da yap lan.
Şimdi
Götüreceğiz hard'da yap.
Ekstremde yaparım da bir easy'de yapalım şimdi.
Ya.
Senin çalacağın piyanoyu sıçayım ya. Arkadaşlar şu anda çok zor. Arkadaşlar ayarlayamıyorum. Arkadaşlar bakın olay şu. Ya görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ben nereye çalan var mı banjoyu?
Yeah.
Çalan varsa anasını böyle alırım ayağımın altına.
For the love of... Oh, come on.
Çalmayı öğren lan, daha piyano çalamıyorum. Özürlü. Banjo daha zor.
Right? Damn it.
Almost there.
Fuck. Almost there.
Nasıl çaldım ama?
Huh?
Tamam şimdi sen gel banjo çal. Ben şey çalayım.
For the love of.
Hadi. Ya mal ya. Çek. Benim rekorum var bunda 35. Çekil.
<laughs> Ben onda 47 yapmıştım.
Çekil. Ne oynayacaksın?
Mert'te.
Easy.
Mert'te onda ben 76 yapmıştım. Mert'e sorabilir.
Ya siktir.
Sen easy'de yaptın lan sen bir de. Sen easy'de yaptın oğlum.
Sen ne de yaptın? Yarra.
Ben hard'da yaptım.
Siktir.
Yemin ederim.
Gördüm bu arada <laughs> kanka ya.
Ya inanma kanka bana ne.
Yeah, love of.
Daha banjoyu çalamıyor özürlü piç.
Ne diyorsun lan?
Şu anda hard oldu bak. Şu anda hard oldu bak.
Oh, come on. Damn it.
Şu anda hard oldu ve evet. Çok kötü.
For the love of.
Oh, come on. Damn it.
Gel lan bunu ben ekstramda deneyeceğim. Bismillah. Kanka çok kötü yapmışsın oğlum. Çalamıyor mu? Kanka hazır mısın?
Ben de bunu hard'da yapacağım, göreceksin bak.
Rüzgar.
Bak bana bak, benim ekrana bak. Hard'a bastım.
Almost there. Damn it. Fuck. Almost there.
Damn it.
Oğlum bunun ha... Bak ben şu an ekstremde yapıyorum kanka çok zor.
Nice.
Zor değil mi?
Zor. Sen ekstremde yapmadın ama. Sen hard'da yaptın.
Hard da zor oğlum.
Benimkinden daha kolay.
Hard ne demek? Zor demek.
Tamam bu ekstrem daha zor demek.
Evet.
Ekstrem üstün de üstü demek. Kanka bu çok zor. Yapıyorum ama.
Right?
Kanka ellerin hep tuşlarda olması lazım. Öbür türlü olmuyor. Evet çok kötü yaptım.
Oh, come on. Damn it.
Kanka ben ekstremde bile çok iyi yaptım ha.
For the love of.
Ben bok gibi yapıyorum ya.
Oh, come on. Damn it.
Ben kanka kabul et piyanoda ben senden daha iyi.
Ya benim zaten tuşlarım bozuk oğlum.
Oh, come on.
Ay tamam kanka.
İnanma bana ne amına koyayım.
Benim de bozuk yemin bile ederim.
Sen
Bazen kayıyor böyle.
lan benimki sahte sahte kanka, hani böyle teknede satılıyor ya böyle sahte konsol. Ben onunla oynuyorum.
All right. Fuck. For the love of. Almost there.
Bak 3 kere basıyorum.
Come on. Damn it.
Tamam biraz sal ben banjo çalayım sen şey çal piyano.
Al buga girdi, al buga girdi.
Çık çık.
Şaka şaka rol yapıyorum.
Ben şimdi banjoyu ekstremde deneyeceğim bak. İyi izle. Dur dur bak bana bak.
Şimdi sana sıkacağım şimdi, sen görürsün.
Bana bak.
I can't believe these were actually used in wars.
Bu arada onu alamıyorsun kanka onu söyleyeyim. Onu alamıyorum. Kanka bu ne?
I hate it. It's only decorative.
Oğlum bu ne? Kanka hayatta gördüğüm en zor şey.
Kanka çok kolay, nasıl yapabiliyorsun?
Kanka piyanoyu ben yaptım.
Diyorsun ya bana, onu taklit ettim kanka işte.
Almost there.
Ay bu ne? Rüzgar <laughs> yardım et.
Easy'de yapacağım ben. Ha, kanka ekstramda yapıyorum bu ay.
Ha kanka.
Almost there.
Şaka şaka, easy'de yapıyorum.
Nice.
Hard'da yapıyorum lan.
Bakalım ben bunu easy'de yapıyorum.
Easy değil mi? En basit.
Bir dakika lan, normalde yapacağım.
Normal basit bu arada.
Normal var mı ki? Normal yok amına koyayım. Medium.
Uh-huh.
İşte normal medium kanka aynı şey amına neredeyse.
Medium'da yapıyorum.
Ay çok zor.
Nice.
Kanka çok zor. Çıktım amına. Onu bile yanlış yapıyoruz öyle.
Oh, come on.
Şaka.
For the love of... Oh, come on.
Let's get a fire going.
Sikerim piyanosunu.
Kanka kaç kere? Az yakalım be. Şuduk amınım amınım.
All right, let's light it up.
Bir tane kibritle yakarsa böyle gerçekçiliği sikeyim.
Fire in the hole.
Ne? Biraz kanka ama biraz da çalı atmam lazım.
Yanar bu arada, yanar yanar. Gel az oturak be dostum ya.
Ben Müge Anlı izlerim. Müge Anlı.
He.
Ben evin babası olduğum için burada oturuyorum.
I missed a simple...
Evin babası olduğum için ayaklarımı masaya mı uzattım yarram? Oy. Kanka. Babası olduğum pompalı tüfekten belli değil mi ya?
Gruba bir adam geldi. Bakın.
Damn, this is a big-ass gun.
Oğlum çok iyi bu ya.
Videodayız. Unutma.
Ah, shit. It's not working.
Sık bana. Bak senin karakter sikiyor. Ben bir de polisim arkadaşlar. Allah adam geldi. Dur şunu susturalım. Tamam. Kanka bak ben polis olduğum için hep aşağı tutuyorum. Hep aşağı tutuyorum.
Hi. Is this Steve?
Ben polisim.
No? Rob? No? I haven't cleaned myself in days.
Am bebe. La Efe. Ne yapıyorsun yarram?
Of. Neyse arkadaşlar o zaman videonun sonuna gelelim. Bayağı uzun oldu ya. İki videoda da bayağı toplasak.
Yok yok ya. Daha heyecanlı yerindeyiz. Neyse tamam hadi.
Kanka yok yok bitirelim.
Tamam hadi.
Arkadaşlar görüşmek üzere o zaman.